Günaydın Asude Hanımcığım.
Günaydın mı? Bir de utanmadan günaydın mı diyorsunuz?
Ne, ne oldu ki ne şimdi? Niye utanacakmışım?
Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksiniz. Ben de Asude Öztürk'sem bunu sizin yanınıza bırakmayacağım.
Allah Allah! Asude Hanımcığım ne oldu? Ben yokken biri size saygısızlık mı etti? Yoksa karılardan biri bir şey mi dedi?
Dedi desem ne olacak? Ne yapacaksınız?
Ne mi yapacağım? Hemen vereceğim cezasını.
Demek cezasını vereceksiniz ha? Bir de kendi ağzınızla söylüyorsunuz. Görürsünüz siz. Çok pişman olacaksınız.
Ne oluyor benim dünürüm?
Vallahi ben de hiçbir şey anlamadım. Geldi, gürledi, esti gidiyor işte.
Asu! Asude, Asude Hanımcığım! Asude Öztürk Hanımcığım! Lan gitti ya! Gitti.
Ya baba bir şey mi oldu?
Ya ne bileyim ben nerede ne oldu ya? Ama bu işin kimle alakalı olduğunu biliyorum. Sizin o ananlarınız var ya ananlarınız. O, onlar var ya bu iş kesin onlarla alakalı. Möhteber! Asiye!
Abi bizimkilerin planı işe yaradı herhalde ha.
Oğlum hala anlamadın mı? Anamların elinden ne uçan ne de kaçan kurtulur.
Neredesiniz lan?
Ağam geliyor.
Kız. Ee, ha bizi burada bu halde görürse ne edeceğiz?
Haydi kaçın, kaçın sizi görmeden kaçın çabuk.
E, ne, nereye kaçacağız canım? Ben bir şey anlamadım ha.
Möhtebir foyamız dedim, ortaya çıkacak dedim, çıkmasın dedim. Kaçın haydi kaçın.
Ha, aman.
Uy, kız, kız ne diyorsun kız?
Ya kız sakat mısın? İnsene şundan sen aşağıya. Ben niye bunu götürüyorum ya?
Hoş geldin babacığım. Hoş geldin babacığım. Babo.
Hiç hoş bulmadım.
Ya o değil de biz yine gidip analarımızı babamın gazabından kurtaralım neme lazım. Hadi.
Eyvallah.
Hadi. Allah!
Ay.
Ne oldu hallettiniz galiba ha?
Ee, aman neler oldu ha?
Ne oldu kız? Anlat bakayım.
Tamam.
Babam delirdi ha.
Geliyor.
Ula! Allah işte bu gayriler ne olmuş böyle? Ana ne oldu buna? Asiye!
Lan ne oldunuz ya?
Ay çekil be.
Siz gidin gidin. De yok bir şey amcacığım yok. Yok bir şey.
Kız abi yüzünün hali ne? Yoksa o kaba sakal mı etti sana bunu?
Yok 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 amcacığım yok. O hiçbir şey etmedi ya. Ben bizzat şahsen kendim yuvarlandım merdivenlerden.
Ben çok iyi bilirim o merdivenleri. Sen kimi kandırıyorsun acaba?
Merdivenlerden düşmenin şimdi nasıl olduğunu ben o kaba sakala göstermesem.
Amcam kurban olayım ne olursun. Anne yardım et amcamı içeri sokmayalım ne olur.
Ya, ya, tamam tamam Şevki Reis sen bir dur ya. Bir böyle sinirli sinirli elinden bir kaza çıkacak ya. Tamam sen şimdi sakinleş. Sonra beraber ezeriz o kot kafalının kafasını ya.
Yok Zevkiye tutma beni. Delik deşik edeceğim onu.
Amcam dur ne olur kurban olayım.
Uy Allah'ım biz ne ettik böyle?
Ya sen bir sakin dur. Bir sabırlı ol ya.
Ee, oy. Allah.
Ya bir dur, bir sakin dur da bir, beni dinle, beni, beni. Bir sabırlı ol, bir sabırlı ol ya. Edeceğim beraber, beraber, beraber. Ya ezmek bizim işimiz ya. Bir dur ya. Bir dur.
Tamam.
Sakin.
Kot kafalı kaba sakal.
Heh, tamam.
Neredesiniz lan? Neredesiniz? Ayşe! Yok. Mühteber! Yok lan yok işte. Asiye! Neredesiniz lan? Bak nasıl saklanmışlar.
Tamam bak belli ki ortada yoklar tamam.
Ulan var ya, bunlar çok büyük bir şey yaptı biliyor musun? Çok büyük bir şey yaptılar, o sebepten saklandılar. Ulan yılanın deliğine girseniz, iğnenin içine girseniz de bulacağım sizi.
Dünürüm Allah aşkına bir sakin ol şöyle bir otur tamam. Neyin ne olduğunu anlamadan sinirlenme.
Ya var ya, sadece bir gün ya, sadece bir gün yalnız bıraktım. Vay benim eşek kafam ya. Ne yaptınız ulan? Muhteber! Ayşe!
Ee, ya ben bu kadar sinirleneceğini hiç tahmin edemedim ya. Ya duyuyor musunuz? Ha konak emri ya sesiyle.
Ha vallahi bak bir kere girdik bu yola ölmek var dönmek yok ha.
Öleceğiz kesin. Abi bizi sokamaz ki. Ay. Susun be, bir sakin olun. Hiçbir şey olmayacak, merak etmeyin ya.
Mütübür abla.
Ha canım.
Buradan hiç çıkmayalım. Burası Kamila'nın evi ya. Aa, böyle elini kolunu sallaya sallaya giremez buraya.
Ayşe saçmalama. Ben size ne dedim ya? Bir süre bu konakta görünmeyeceksiniz dedim. Kelindirhaneye gideceksiniz ya.
Ya dünürüm, iyi dedin, hoş dedin de. Ha biz oraya nasıl gideceğiz da?
Taksiye bineceksin, kelindirhane diyeceksin. Hop adam sizi götürecek.
Ana.
Nasıl yani? Yol geçen hanım mı ki herkes biliyor ora?
He vallahi.
Hadi gidelim, hadi gidelim. Ağam bizi yakalamadan kaçak konaktan hadi.
Hadi hadi.
Haydi.
Ha, Kamila.
Ah.
Ben seni sevmiyorum ama yine de hakkını helal et, tamam mı? Allah razı olsun.
Haydi güle güle, bana bak. Merak etmeyin, sakın merak etmeyin, biz kazanacağız. Şimdi bakın şu portakal bahçesini geçiyorsunuz, çiti atlıyorsunuz, hop kelindirhaneye haydi.
De haydi Gudukçum tozlu yollara bırak kendimizi de haydi. Ay Kamil bacım Allah razı olsun canım seni.
Ay
De
He bacım.
dünürüm.
haydi.
Oy sağ olasın.
Haydi güle güle. Ay yedi bela gibi bu karılar ya. Allah bunları ıslah eder inşallah.